İsmim Aşan.
Ayşen hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk. Ee, anne kimliğimi biraz e, azaltıp kendini gerçekleştirme kimliğimi arttırmak istiyorum bu yıl.
Aa, güzel. Şimdi bir fazdaydık. Annelik olarak çocukların durumu yoğun sizde.
Evet, biraz. Evet.
Şimdi diyorsunuz ki bir faz değiştirelim. E zaten onlar büyüyor. O faz değişmiyor mu kendi kendine?
İşte şimdi on beş yaşında hala ben beş yaşında gibi davranıyorum galiba ona.
Ha, anladım.
Biraz fazla hayatındayım.
Orada bir alışkanlık oluştu. on beş de büyükmüş ya.
Büyük, evet.
Bence onları salın siz. Değil mi?
Salayım mı? <laughs> Salamıyorum.
Olmuş onlar yani. Peki siz bununla ilgili böyle bir, bir takım kararlar alıp şey mi yaptınız yoksa böyle, böyle bir isteğiniz mi var? Yani keşke olsa falan mı diyorsunuz?
İsteğim var.
Ama bir şeyler yapsak bu konuda sen ne yaparsınız ilk etapta?
Y- yavaş yavaş yapmak istiyorum kendim.
Çocukları evden kovuyormuş Aşan Hanım'a.
<laughs>
Gidin artık sizle uğraşmayın. <laughs>
Bugün mesela kendi başına bıraktım. Benim için bir evet, gelişim bu.
Güzel.
Kendimle gurur duyuyorum.
Çok bu arada enteresan bir kapı açtınız aslında. O da şu ki biz daha önce çocuk yetiştirmek falan konusunda malum buradaki en büyük sorun olduğu için çok geliyor bizim burada masaya. Daha doğrusu podyuma. Ve genellikle de şu kanaate varmıştık. Yani biz çocuklarımıza ne yapıyorsak ana babadan gördüğümüz şeyleri tekrar ediyoruz. Alışkanlıklar aslında çocuk yetiştirmemizi belirliyor. Ve çoğu zaman da bu alışkanlıklarımızı çok sorgulamıyoruz. Çünkü ya bizimkiler öyle yaptı kardeşim, onlardan iyi mi bileceğiz? Bilinç dışında böyle bir yer var. Çünkü ana baba, ebeveyn hep otorite ya. Onları çok sorgulayamıyoruz kafamızda ama aslında kendimizle ilgili belki de değiştirmemiz gereken en önemli alışkanlık burada yatıyor. Çünkü diğer alışkanlıkların hepsi bizim hayatımızı, sağlığımızı ilgilendirirken bu gelecek nesillerin hayatını ilgilendiren bir şey. O yüzden bence çok güzel bir niyet e, potansiyeli var orada. Yani siz bu andan itibaren hem kendi hayatınızda tekrar hani istediğiniz şeyleri yapma noktasında bir takım kararlar verirken inşallah etrafınızdaki diğer insanlara da bu konuda örnek olursunuz. Çünkü sevgili dostlar, hani biraz insanla uğraştığınızda bu tip alışkanlıkları değiştirmenin ne kadar zor olduğunu fark ediyorsunuz. Çünkü gerçekten çok ciddi farkındalık istiyor. Gerçekten çok ciddi çalışma istiyor, niyetlenme istiyor ve çok da başarısızlığı var. Yani çünkü siz böyle enerjiniz yerinde olduğunda biraz hareketlerinize hakim olup o yaptığınız gibi yapmamaya çalışıyorsunuz ama tepeniz attığınızda, moraliniz bozuk olduğunda, işte işler ters gittiğinde, bir tehdit edici durum oluştuğunda ya da belirsizlik ortaya çıktığında, mesela erkek ya da kız arkadaşını çocuk tanıştırmaya getirdiğinde var, öyle hemen bir alarmlar çalıyor ve eski alışkanlıklara geri dönme durum oluyor. O yüzden ben bu konu üzerinde çalışmanın zorlu ama çok verimli bir şey olduğunu düşünüyorum. Güzel bir aydınlanma oldu. Bunu da zikretmemize sebep olduğunuz için teşekkür ederim. Başka? Bu sene coşarım diyenler Buyurun efendim, siz sarı da giymişsiniz, burada bir şey var. Hadi bakalım.
Yok, gayet, gayet güzel. Öncelikle merhabalar hocam.
Merhaba.
Merve Can Türk ben. Ee, bize kattığınız tüm değerler için çok teşekkür etmek istiyorum.
Merve, hoş geldin. Estağfurullah, ben teşekkür ederim.
Ee, bu yılki niyetlerimden biri sizi gelip canlı canlı izlemek ve dinlemekte. kırk altı bölüm.
Çok kolay niyet olmuş ya.
Evet.
Formu dolduruyorsun, baktık.
Ama çok güzel ama bunu hayata geçirmek öteledim.
Heh.
İşte gün sonunda gelecek olursak biraz öteledim.
Güzel.
Aynen. Ee, Ee, şöyle, ne sayarsam şu an bahane olacak.
Niye öteledin peki? Yani
Ee, öncelikle kitaplarınızı okumak istedim. Ee, dedim ki İ F A'yı bitireyim giderim. Sonra Değişen Beynimi okudum. Ondan sonra giderim.
Merve beni sınav yapmaya gelmişler.
<laughs> Hayatımın anlamını bitirdim.
Önceden çalışmış ha.
Şimdi en son yeni çıkan kitabınızı aldım. Hatta onu yanımda getirdim. Belki imzalatırım dedim.
Belki ne demek? Zaten e, yani buradaki ekran başındaki izleyicilerimize bir e, spoiler vereyim.
Evet.
E, çıkarken biz bayağı eğleniyoruz. After partimiz var. Orada kitap falan da imzalıyoruz tabii ki.
Çok sevindim öyleyse. Ee, benim şunu diyeceğim hocam. Duygusal dayanıklılığımızı arttırmak için. Yani benim bu yılki en büyük niyetim bu. Ee, duygusal dayanıklılığı arttırmak için ne yapabiliriz hocam?
Çok güzel. Vallahi tam da notunu da almışım ha.
Ya süper.
Yani her sene bir öncekinden daha zor oluyor. Şimdi bunu inkar etmemek lazım. Gerçekten dünya karışık bir yer. Yani ne zaman ne olacağı belli olmuyor. Bizim bile bakın kaç programımız aslında ertelendi yoğun gündem nedeniyle. Çünkü ya bir şey oluyor, tam böyle işler yolunda gidecek diyorsun. Tam bir plan program yapacaksın. Belirsizlik bir anda hakim oluveriyor. Ya uzakta bir şey oluyor ve biraz hafif endişelendiriyor. Ya hemen kendi ülkenizde, kendi şehrinizde, hatta kendi evinizde bir şey oluyor. Ve gerçekten bununla baş etmesi, bunları öngörmesi hemen hemen imkansız. Ben sıklıkla özellikle kaos teorisi başlıklı bölümümüzde de uzun uzun anlattığım gibi bir e, dans etme metaforu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi içinde yaşadığımız dünya artık eskisi gibi değil. Mesela benim rahmetli dedem babasının zamanından çok farklı bir dünyada yaşamadı yani. Benim rahmetli babam da kendi babasının zamanından çok farklı bir dönemde değildi. Ama şu, bugün benim oğlum benim yaşadığım güne gitse hiçbir şey yapamaz. Yani orada felç olur adeta. Çünkü onun yaşadığı dünya bana bile çok yabancı. Çok hızlı bir değişim içerisindeyiz ve bu duracak gibi gözükmüyor. Ama ben genellikle şöyle bir örnek vermeyi seviyorum. Diyelim ki arkadaşlarınızla beraber pikniğe gittiğinizi düşünün. Eş, dost, akraba toplandınız, birlikte güzel bir gün geçirmek için ağaçlıklı, ormanlıklı bir yere pikniğe gidiyorsunuz. Pikniğe giderken birisi size gelse, dakika dakika, saat saat neler yapacağınızı programlanmış bir şekilde elinize verse, işte sabah dokuz yola çıkış, on piknik alanına varış, on buçuk oturuş yaygıları seriş, işte on bir çocuklar top oynayacak, on bir çeyrek salata yapımı başlanacak, ondan sonra falanca etleri hazırlayacak, öbürü lojistiği yapacak. Sabah elinize böyle bir şey verseler bir gün önceden gider misiniz o pikniğe? Pikniğe gitmenin sebebi ne? Ya böyle bir programla uğraşmak değil ki, böyle rahat rahat yayalım, istersek oynayalım, acıkınca yiyelim, yuvarlanalım, keyfimize bakalım ve ne olacağını bilmediğimiz tatlış bir maceraya atılalım diyedir aslında. Fakat hayatta pek bunu yapmıyoruz, dikkat ettiniz mi? Hayattaki alışkanlık ne?
Devamlı bu sene ilk ay şunu yapacağım, hatta ilk on beş günü şunu, ikinci on beş günü bunu, sonra bunu, sonra şunu. E ama bizim Covid diye bir şey geçirdik. Bütün dünya iki sene evlere kilitlendi. Bildiğimiz her şey durdu. Ve baktık ona rağmen çok şükür bir şekilde üstesinden geldik. Tamam, çok sıkıntı çektik, eyvallah. Fakat oradan bile geçtik ama buradan plan yaparak geçemedik, dikkat edin. Planlarımıza rağmen olanlarla baş etmeyi öğrendik. Ve bununla iyi baş edenler bugün bambaşka bir hayat yaşıyorlar. Bambaşka imkanlar keşfettiler. Ve biz bu belirsizlik ortamında o eski alışkanlıkları yavaş yavaş değiştirip, şu plan yapıp plan olmadığında dünyamız başımıza yıkılmış gibi tepki vermeyi bir kenara bir koysak, sadece geleni kabul edip ona göre davranmayı biraz daha öğrensek, ben buna işte dans etmek dediğim şey bu. Ee, o bahsettiğiniz duygusal yılmazlık ya da duygusal dayanıklılık dediğimiz şeyi en çok destekleyen konu bu. Peki bunu nasıl yapacağız demesi kolay. Mesela bu sene yeni bir şeyler yapsam, hayatıma yeni bir şeyler yerleştirsem diye Açık Beyin stüdyosunda sorunca açıkçası şöyle bir şey bekledim ben. Mesela bu kadar çok konuştuğumuz için ben bu sene daha çok durmaya karar verdim falan. Bak daha onu diyen çıkmadı. Şimdi biz sürekli durma reklamı yapıyoruz değil mi? Devam biraz duralım, duralım, duralım. Ve gerçekten de daha evvel çok çok konuştuğumuz gibi biz durmadığımız zaman kendimizle sohbet edemiyoruz. Ne istediğimizi fark edemiyoruz. Bize zarar veren davranışları göremiyoruz. Ve hep yaptığımız gibi yapmaya devam etmek zorunda kalıyoruz. Halbuki durunca ne oluyordu? Bilincimiz devreye giriyordu. Değişik olasılıkları gözden geçiriyorduk. Ha onun yerine şunu yapabilirim diyorduk. Hiç fark etmediğimiz şeyler farkındalık alanımıza giriyordu ve aslında sadece durup kendimizi dinleyerek hayatımızı dönüştürebiliyorduk. Ama bu bir antrenman meselesi biliyoruz ki. Hiç yapmamış birisi şimdi isterseniz burada bir dondurun, durdurun. Bir iki dakika, üç dakika hiçbir şey yapmadan durmayı bir deneyin mesela. Çok rahatsız edici bir şey. Hiçbir şey yapmadan durma alışkanlığımız yok ki bizim. Çünkü daha önceden çoğumuz buna çalışmadı. Hatta bize yasaktır. Hep bir şeylerle ilgilenmemiz gerekir, değil mi? Beş dakika otursanız bir yerde kendi başınıza illaki biri gelir ne yapıyorsun diye sorar yani. Ve sizi orada yalnız bırakmaz. Ya da kendi kendinizi rahatsız edersiniz. Ya o kadar iş var yapacak, sen burada oturuyorsun. İşte aa ocakta süt var, aa çocuğun bilmem nesi var. Ya da eyvah ileride başıma ne gelecek, yaşlanacağım mı, kırışacağım falan. Bunlar gelir aklına. İki dakika orada sakin oturmak adeta bize yasak gibidir. Şu anda dünyada böyle bir zeka problemi varmış gibi hiçbirimiz duramıyoruz. Deli gibi koşturuyoruz. Yani yaşımız, başımız, mesleğimiz ne olursa olsun fark etmiyor. Çocuklar okulda koşturuluyor, millet işte koşturuyor. Emekli bile bir şeye koşturuyor. Abi emeklisin bir dur ya gözünü seveyim. Yok. Devamlı böyle bir şeye getiriyor. O da torunların derdinde falan koşturuyordur, vardır bir şey. Hepimiz bir koşturmadan durmanın ne demek olduğunu unutmuş gibiyiz sanki. Ve böyle bir belirsizlik dünyasında, biraz önce de özellikle söyledim, kendi kendimizi tetikliyoruz.
Ben diyorum ya, karnı doyunca arıza çıkaran tek canlı insandır diye. Bu da garip bir şey ya. Sağlığın yerinde, her şeyin tıkırında ama oturunca böyle fenalıklar basan tek canlı biziz yani. Çünkü olmayan, muhtemelen hiç olmayacak ama olursa kötü olabilecek şeyleri düşünmeden edemiyoruz. İşte bu hayatta kalmaya çalışan zavallı o primat tarafı dediğimiz tarafın yani verili bir özelliği, buna bir şey yapamayacağız ama onu kontrol edebiliyoruz. İki dakika bir dur diyoruz. Şu anda şimdi burada ölüm yok, hastalık yok, sıkıntı yok. Şimdi burada iyiyiz, çok şükür bir duralım diyebiliyoruz ama bunu çok nadir kullanınca da işte o kas tabiri caizse zayıflıyor ve bütün ömür böyle geçtiğinde de bunu ileri yaşlarında da hiç yapamaz hale geliyorsun ve kendini ya meşgul edecek ya uyuşturacak bir şey bulmak zorunda kalıyorsun. Bence işte hangi tarih dönümüyse, hangi saat dönümüyse size iyi gelen, kimi için yılbaşı, kimin için aybaşı, kimin için işte yaş günü neyse o, evlilik yıl dönümü artık nasılsa bilemeyeceğim. Oralardan bir tanesini kerteriz noktası yapıp ya ben bundan sonra biraz daha durayım, biraz daha kendimi dinleyeyim demek lazım. Çünkü biraz önce sizin bahsettiğiniz, Merve'nin bahsettiği bu psikolojik sağlamlık da diyorlar, yılmazlık da diyorlar ya da genel olarak buna psikolojik bağışıklık da deniyor. Onun gerçekten sağlıklı bir şekilde ilerleyebilmesi, olumsuz ya da belirsizlik yaratan hadiselere daha sağduyuyla yaklaşabilmemizin tek bir şartı var. Dışarıdaki dünyayı kontrol edemeyeceğimize göre, o boş bir iş, kendimizi o tip durumlarda nasıl kontrol edeceğimize bakmak. Ben en çok bunu önemserim. Mesela durmanın her kültürde farklı isimleri ya da şekilleri olduğunu biliyorsunuz. Bir kere bütün dinlerde çekilip böyle bir ibadet etme şeyi var, önerisi var. Hepsi böyle bir şey söylüyor. İşte bizde tefekkür mesela durup derin düşünme var, meditasyon var değil mi? Bilinçli farkındalık çalışmaları ya da mindfulness çalışmaları denen şeyler var. Bütün bunların hepsi aynı şeye hizmet ediyor. Şu gürültüden bir çekil, bir dinle kendini. Zira bizim en büyük derdimiz neydi? Kendini bilmek, değil mi? Kendini dinlemeden kendini nasıl bileceksin? Dolayısıyla e, geçenlerde bir programımıza dair bir sevgili dostumdan bir uyarı geldi. Ben kimim konusunu konuşmuştuk. Dedi ki hocam soru tam doğru değil dedi, ben kimim sorusu. Aslında ben neyim diye sormak lazım dedi. Hiç böyle sordunuz mu? Ben neyim? Bak bizimki normal değil diyorum sana, burada da var. Normalde sonra ben kimim mesela, neyi severim, ne yaparım falan diye hep düşünürüz ama bu bir insan kimliği üzerine düşünmek. Halbuki bir varlık olarak, bir eylem yapan bir e, fail olarak ben neyim yani, dünyaya ne yapıyorum, dünya bana ne yapıyor ve nasıl daha farklı yapabilirim? Şimdi tabii bunları sadece açık beyinde konuşuruz. Ondan sonra bu program bitince herkes hayatına geri döner. Hocam çocuğun okulu var, bizim iş var, sabah şeye gideceğiz, metrobüs kalabalık <laughs> zaten falan filan diye bir sürü bahane duyacaksınız. Ama o bahaneler O bahaneler sadece bizi geciktirecek. Ben mesela otobüs yolculuklarında eskiden bu cep telefonları falan yokken bir düşünüyorum. Ankara'da işte Hacettepe Üniversitesi'ne gidip gelirken ya bildiğiniz bugünkü gurular gibiymişiz ya. Saatlerce böyle otobüste hiçbir şey yapmadan durabiliyorduk mesela. Ne hayaller kuruyorduk, neler düşünüyorduk falan. Şimdi herkesin gözü fıt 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 bir takım ekranlarda. Devamlı böyle ittiriyorlar, mıncıklıyorlar bir şey. Ona mesaj atıyor, buna mesaj atıyor. Ya şimdi öyle bir şans da yok. Durumumuz gittikçe kötüleşiyor bence. Mesela saatlerce bekliyorduk biz. Hiç de kimse şikayet <laughs> etmiyordu. Biz hayatımızı beklemekle geçiyordu mesela. Şimdi mesajı atıyorsun, iki saniyede çift tık olmazsa arıza çıkıyor. Çift tık. Nerede benim çift tıkım? Artık bu hız, bu hız çağında biliyorsunuz düşünemiyoruz ve genellikle de hatalı kararlar veriyoruz. Ama bu hatalı kararların başkaları için en güzel olanı ne? Bolca satın alıyoruz. O da milletin hoşuna gidiyor. Bolca alıyoruz iyi hissetmek için. Dolayısıyla bence bu sene bu döngüden bir çıkalım. Bir başka önerim daha olacak minik. Bilmiyorum katılır mısınız? Yok biliyorum aslında katılırsınız. Bu sene ya da önümüzdeki işte ne kadar zaman varsa hepsinde ne olur bir şeye niyet edelim. Artık gittikçe de gözden düşüyor. Okuyalım, okuyalım, okuyalım sevgili dostlar. Okumadan olmuyor. Yani okumadan olmuyor. Gerçekten artık okumayı bıraktık. Okumak derken bir sürü internet gönderisi okuyoruz. O işte resimlerin altına uzun uzun yazılar yazıyorlar. Belki onları okuyoruz. Ee, ben biliyorum şey böyle bazı ünlü arkadaşlar, oyuncular falan mesela günlük hayatlarıyla ilgili bir resim paylaşıyorlar. Altına böyle beş sayfa yazı yazıyorlar. Tamam, uzun bir şey. Ya normal kitap okumayan adamların hepsi onu okuyorlar, tamam mı? Çünkü aşağıdaki yorumlara <laughs> bakıyorum. Bir de oradaki muhabbet üzerine yorum yazıyor. Ya küçücük ekranda gözünü seveyim o geçici hikayeyi okumak için nasıl bir motivasyonunuz var? Neden bu motivasyonu hakikaten sizi değiştirecek, hiç görmediğiniz bir evrenle tanıştıracak kitap sayfalarına vermeye bir niyet etmiyoruz ya. Bu valla çok üzülüyorum buna. Çünkü bakın ben hayatım kitap okuyarak geçti ve hala da şu anda bugün sabah dahil olmak üzere bugün yaşadığım en keyifli şeylerden birisi yine yepyeni bir kitabın o böyle bana adeta şamar atan satırlarında gezinmek. Yaşınız, eğitiminiz, bilgi düzeyiniz ne olursa olsun sizi al aşağı edecek yüzlerce kitap var dışarıda. Elbette hepsini okuyamazsınız ama bu yıl biraz daha fazla okusak güzel olmaz mı? Ne dersiniz? Ya bu arada şunu da diyebilirsiniz. Ya hocam okumanın modası geçmedi mi artık? Diyen var mı böyle? İsterseniz diyeyim vallahi. Hoca var burada. Ama yok ger- gerçekten böyle özellikle genç arkadaşlarıma soruyorum. Yani bu devirde artık öyle uzun uzun kitap okumaya falan gerek olmadığını düşünenler olabiliyor. Zihnimizi belli bir süre bir şeye odaklamamanın bedelini yavaş yavaş hepimiz öğrenmeye başladık. Hepimiz uzun süre odaklanamamanın bizi ne kadar serseme çevirdiğini anlayabildiğimiz bir çağdayız.